ELAZIĞ'IN HOŞ KÖYÜ'NDE BAĞ BOZUMU ŞENLİĞİ düzenlendi. Şenlikte dereceye giren üzüm yetiştiricilerine hediyeler verildi. Elazığ Valiliği himayesinde Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından Bağ Bozumu Şenliği merkeze bağlı Hoşköy'ünde gerçekleştirildi. İl protokolü tarafından toplanan üzümler jüri üyeleri tarafından yarışmaya alındı. Yarışmada birinci, ikinci ve üçüncülere il protokolü tarafından plaket takdim edildi.
Olmasını rica ediyoruz. Ağın Beyazı dalında Hoşköy'den Mehmet Koçoğlu'yu az sonra davet edeceğiz. Kırmızı Üzüm dalında Zeynep Aydın Hoşköy'den davet edeceğiz.
Hoşköy'ü muhtarı Mithat Sarıkamış, Hoşköy'ünün sorunlarını dile getirdi.
Köylerimle beraber hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Her bakımdan ziraat para kazanıyor ama bizim burada biraz zorlukla kazanıyoruz. Üretimimiz güçlükle oluyor. Maliyet yükseliyor. Yani bunda açık adamın bizim kapımızın önünde yerimiz olduğu halde artizyen vuramıyoruz. Sıkıntılı bir durum, Sayın Valim.
Üzüm Üreticileri Birliği Başkanı Cengiz Öz, ürünlerin hak ettiği değerde satılması gerektiğini vurguladı.
Ürünlerimiz hak ettiği değerde satılsın. Bu yıl gerçekten bu emeğimizin biraz karşılığını almış olduk. Siyah üzümde özellikle şaraplık, öküz gözü üzüm biliyorsunuz, üzümlerin padişahı öküz gözü üzümü. Bütün siyah üzümde aslında ana klondur. Diğer üzümlerin atasıdır. Elazığ'ın 80 bin ton civarında üzüm üretimi var. 60 çeşit üzümü var. Bağcılık Araştırma Enstitüsü Elazığ'ımıza şarttır. Bu konuda Sayın Valimin ve Sayın Tarım İl Müdürümüzün ve daha önemlisi iktidarın bu konuda bize destek vereceklerini umuyor ve bekliyor.
Elazığ Ziraat Odası Başkanı İbrahim Hacıoğulları artezyen sorunlarının olduğunu dile getirdi.
Artizyen vuracağı değil ki efendim, burada değil kanal geçer. Kanal yok. Ama maalesef değil ki burada bir kanal geçer değil, burada su vuramazsın değil. Niye vuramazsın? Değil ki şey gelecek buraya değil. Barajdan su gelecek buraya değil. Tamam gelsin. Ne zarar var? Geldiği zaman biz onu kapatırız, onu çalıştırırız. Doğru mu? Yani bu su gelecekse biz o ceranla o para verip o suyu çekemezdik ki. Kanaldan su gelecek, biz onu kullanacağız.
Elazığ Tarım ve Orman İl Müdürü Ali Kılıç, üzüm üretimi bakımından Elazığ'ın önemli bir konuma sahip olduğunu söyledi.
Elazığ ili de bulunduğu coğrafya bakımından ve iklim bakımından hakikaten üzüm üretimi ve bağcılık için oldukça verimli bir alana sahip. Bu kadar geniş alanlarda bağ üretiminin yapılmış olması ve bu üründen azami derecede istifade ediliyor olmuş olması yöre halkı için önemli bir geçim kaynağı haline gelmiş.
Bağcılık döneminde 3 aylık zaman dilimi içerisinde yaklaşık 2000 insana gerek ilimizden ve gerekse ilimizin dışından gelen insanlarımıza bir istihdam kaynağı oluşturmuşuz. Tabii bulunduğumuz bölge itibariyle farklı üzüm türlerinin yetiştiriciliğine imkan verecek bir ekolojiye sahibiz. Bugün bulunduğumuz Hoş bölgesinde daha çok işte geç yetişen ürünleri görebiliyoruz, üzüm türlerini görebiliyoruz. İşte bu ayın sonuna kadar üzüm hasadı gerçekleştirebileceğiz.
Hoşköy'ündeki üzüm üretiminin kendilerini mutlu ettiğini belirten Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, 2022 yılında 40 milyona varan sulama altyapısına destek verdiklerini kaydetti.
Andan itibaren çok kendimizi mutlu hissettik. Bu bağları gördükçe, bu üretimi gördükçe inanın bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ben gurur duydum ve çok memnun oldum. Buraları gördüğümüzde inanın biz de çok mutlu oluyoruz. Aslında arkadaşlarımıza söylediğim bir söz var. Evet, büyük sulama projelerini DS yapıyor ama biz de özel idare olarak ufak çaplı sulama projelerine destek verelim. Bu çerçevede hakikaten 2022 yılı çok önemli bir atılım yılı oldu. Bu sene yaklaşık 40 milyona varan bir sulama altyapısı desteğimiz oldu İl Özel İdaresi olarak. Bunu önemsiyorum. Çünkü bu doğrudan üretime yansıyan bir yatırım.
17 milyona ulaşacak harcamayla bağların arasındaki yolların standartını yükselteceklerini söyleyen Vali Toraman, Uluova projesini kapalı sisteme geçireceklerini söyleyerek Kuzova projesine değindi.
Ve bu sene yaklaşık tamamlandığında 17 milyona ulaşacak bir harcamayla bu bağların arasındaki yolların standardını yükseltiyoruz. Birinci etabını tamamladık. İkinci etap yani beton asfalt kısmı içinde birkaç defa ihaleye çıktık ama maalesef ihaleye katılım olmadı. Ama her halükarda muhakkak inşallah bu işe de bu sene başlayacağız ve yapacağız Allah'ın izniyle. Sulama projeleri Elazığ'ın en önemli gündem maddesi aslında. Büyük sulama projeleri ki Uluova içinde bulunduğumuz Ovada projesi de dahil olmak üzere. Uluova projesiyle ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Mayıs ayında yayınlamış olduğu bir kararla Uluova projesinin 2023 yatırım programında yeterli ödeneği olmamasına rağmen ilave ödenek tahsis ederek büyük sulama desteklenecek büyük sulama projeleri arasına aldı. Şimdi bunu mütakiben gerekli ihale çalışmaları devam ediyor DSİ tarafından. İnşallah ümit ediyorum önümüzdeki kısa zamanda bir strateji ve bütçeden onay yazısı bekleniyor. O yazı geldiğinde de inşallah ihalelerini yapıp Uluova'nın bütün kanal ve kanaletlerini kapalı sisteme, artık zamanımıza uygun teknolojiye kapalı sisteme geçireceğiz. Ve Uluova projesi uzun bir ara verdikten sonra inşallah 2022 ve 2023 yılında bu yenileme projelerinin tamamlanıp arkasından da pompaj sulaması olduğu için maliyetleri düşürebilmek açısından bir GES'e ihtiyacımız var. Güneş enerjisi santraline ihtiyacımız var. Onun da yasal düzenlemeleri ve izinleri tamamlandı. İnşallah GES'i de yaparak Uluova projesini yeniden hayata geçireceğiz. Büyük projemiz Kuzova projemiz biliyorsunuz. Orada da kapalı sisteme geçişi tamamladık. Fakat pompaj sulaması olduğu için maliyetlerden dolayı çiftçimiz orada üretim yapmakta zorlanıyor. Onlara destek olması için 2 megawattlık güneş enerjisi santrali ihalemize çıktık. O da biraz zaman aldı maalesef ama 30 Kasım, yanlış hatırlamıyorsam 30 Kasım'da inşallah onun ihalesinden yapmış olacağız.
Protokol konuşmalarının ardından katılımcılar tarafından orcik yapımı gerçekleştirildi.